İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Tadı Dimağımızda başlıyor.
Kıymetli kardeşlerim, değerli dostlarım, bir konuyu bir gruba anlatırken sıklıkla bir yöntem olarak, duruş olarak şu cümleyi kullanırız. Muhatabın seviyesine inmeliyiz. Halkın seviyesine inmeliyiz. Hatta bazen halkın seviyesine inmemeyi kendimiz için bir eleştiri olarak naklederiz, aktarırız. Oysa bu cümleler farkında olmadan kibir kokan cümlelerdir. Halkın seviyesine, karşıdakinin seviyesine inmeliyiz derken biz aslında karşıdakinin seviyesinin, durumunun düşük olduğunu ifade ederiz. Oysa bir konuyu anlatırken seviyeye inmekten değil, seviyeyi gözetmekten, seviyeyi anlamaktan, belki de bazen çıkmamız gereken bizden daha yüksek seviyelerin farkına varmaktan söz etmemiz gerekir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e adamın biri gelir ve onun gibi dua edemediğinden dolayı üzüntüsünü ifade eder. Efendimiz ona nasıl dua ettiğini sorduğunda adamcağız der ki ben senin gibi dua edemiyorum. Ben sadece şunu söylüyorum. Rabbimden beni cennetine almasını, cehenneminden de uzak tutmasını istiyorum deyince Aleyhisselatü Vesselam o adamın seviyesinin ne kadar yüksekte olduğunu gösterme adına şu cümleyi kullanır. Havleha nudendin. Biz de aynı şeyleri söyleyip duruyoruz. Yine Hazreti Ömer Efendimizin radıyallahu anh tanık olduğu bir olayda adam beni azlardan eyle diye dua eder. Ona nasıl bir dua bu, hiç daha önce duymadın diye tepki gösteren Hazreti Ömer'e adamcağız der ki ben Rabbimin şu ayetinden dolayı böyle dua ediyorum. Ve kalilun min ibadiyeşşekur. Kullarımdan şükredenler ne kadar da azdır. Ben de o az şükreden kulların arasına beni de katması için Rabbime dua ediyorum deyince Hazreti Ömer de karşıdakinin seviyesinin düşük değil, aksine çıkılması gereken çok yüce bir seviye olduğunu ifade etmek için şu cümleyi kullanır. Bu toplumda herkes Ömer'den daha bilgili. Değerli dostlar, bir konuyu anlatırken bir hususta muhatabımıza karşı en önemli duruş tevazu duruşudur. Karşımızdakinin her yönden, her açıdan bizden daha değerli, daha üstün olduğunu kabul etmeden ne bir konuşmaya ne bir eyleme girişmememiz gerekir. Yoksa seviyeye inmekten bahsederken kendi seviyesizliğimizi ifade etmiş oluruz. Cenab-ı Allah kibir kokan her türlü davranışlardan, her türlü eylemlerden bizleri muhafaza eylesin.
O halde halkın seviyesine inmek değil, halkın seviyesine çıkmak, muhatabımızın seviyesine çıkmak için çabalayanlardan olmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.
İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Tadı Dimağımızda sona erdi.